Merhaba, günaydın.
Herkese günaydın arkadaşlar, merhabalar. Barcelona'nın ilk gününden bu kadar. Herkese merhaba arkadaşlar. Brüksel'den ayrılacağımız sabah gün. Arkadaşlar Amsterdam'ın ikinci gününden de bu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Şu anda odamızı bulduk. Bu kapımız.
Barcelona'nın ikinci gününden hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi metroya doğru gidiyoruz.
<laughs> Ne?
<clears throat> Metroya doğru gidiyoruz.
Ne?
Üniversite tarafına gideceğiz.
La Sagrada'ya gidiyoruz.
Ee, önce Glories diye bir mekan var. La Sagrada Familia'ya gideceğiz. Gaudi'nin eserleri falan. Yarın da Park Güell yapacağız inşallah. Bugün bu akşam hostelimiz aynı olduğu için yeni hostel aramaya uğraşmadık. Öyle. Metronun içindeyiz abi. Adamlar çok çirkin yapmış metroyu.
Aa, ne çirkin.
Abi ya çok çirkin bu.
I sent him to, to God, and he just left in my place.
Adam para kazanmanın en yolunu bulmuş. Arkadaşlar şimdi Barcelona'nın en önemli simgelerinden biri olan ünlü mimar ee, Gaudi'nin eseri Sagrada Familia'dayız.
Hatta biri.
Bu yer hala bitmedi yani onun döneminden beri bitmiyor çünkü yapılırken sanırım ölüm oluyor.
Muhteşem ya.
Ve hala yapılmaya devam ediyor. Yani kaç düşünün kaç yıldır, kaç yüzyıldır hatta. Şöyle gösterelim.
Biterse olay.
Olay, harbiden olay. Şöyle gösterelim abi. İşte La Sagrada Familia.
Mevzu fena. Bunları nasıl yaptınız o zamanlar?
Mükemmel ya. Ve mimariye dikkat ederseniz hani çok değişik bir mimari var. Böyle damlıyormuş gibi duruyor duvarlar.
Akıyor.
<laughs> Keşkülden duvar. <laughs>
<laughs> Ben bu hikayeyi biliyorum.
Abi mükemmel ya. Abi şuranın güzelliğine bakar mısın ya? Hala <laughs> devam ediyor inşaatı. Tekrardan söyleyeyim, bitmemiş bir yer burası. Hala bitmiyor.
Casa Mila'ya hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi La Pedrera yani Casa Mila'ya geldik. Burası da Gaudi'nin ünlü mimari eserlerinden. Burada yaşayan insanlar da var. Ve buranın tepesine çıkılabiliyor. Fakat yaklaşık yirmi eurolarda, o yüzden
kırk bir euro nedir ya?
kırk bir euro şeye sanırım, hani böyle hiçbir yaş indirimin yok, paran var. Buranın tepesinde konserler monserler oluyormuş diye duydum ben. Daha önce izlediğim videolarda ve okuduğum bloglarda. Çok değişik bir mimarisi var. Hani ne gotik ne barok hiçbir şey değil. Sadece Gaudi'ye özgü.
Kendi yapımı.
Adam her şeyi parçalamış, ya akıtmış, makıtmış, bir şey yapmış.
Vallahi yapmış yani.
Valla keşke.
Keşfeden metal yapmış oraya.
<laughs>
Böyle çok güzel. Sesi de güzel aslında buranın ama işte dediğim gibi fiyat bazı şeylere engel olabiliyor. Etrafı da şu şekilde. Etrafı aslında çok böyle mimarik bir şey yok ama kendisi yetiyor ortama yani. Şu karşıdaki köşedeki binanın solunda güzel bir yapı var. Orası da yine Gaudi'ye özgü bir yapı. Yani adam ne kadar zamanında şey çalıştığını, hani zamanın dışı çalıştığını gösteriyor yapılarıyla. Resmen kendine özgü bir tarzı var. Ve zamanında dönemin zenginleri hep böyle Gaudi'yi tutup hani bana bir ev yap, benim arsa var oraya bina çıkalım demişler. Adam proje yetiştirememiş yani o derece. Şimdi e, Katalunya meydanından tapas yemeye gidiyoruz İspanya'nın özgü, kendine özgü dalgasından.
Tapas yemek. Özgü mü? Dalga.
Yani öyle bakalım, beğeneceğiz mi? Fiyatlar nasıl, doyacağız mı?
Bence beğeniriz ama doymayız.
Bakalım. Olmadı makarna akşam.
Yeriz.
Yurt. Doğru mu söylüyorum?
Çok yaşa.
Arkadaşlar şimdi e, paella ve tapas yemeye geldik. Şu soldaki ekmek ekmek üzeri şeyler tapas deniyor.
Midyeli bulgur.
Buna da bulguru bildiğim paella diye itelediler yani. Deniz foodlu falan karides marides var diyor. Yani yalan yani, midye var sadece şu an. Bakacağız bakalım, umarım tadı güzeldir. Öyle.
Şerefsizim cehenneme düştü.
Harbi.
Zebanilerin düştü.
Abi ben çok büyük hayranınızım. Jurassic bir, Jurassic iki bütün filmlerinizi izledim. <laughs> Barcelona'nın ikinci günü bu kadar arkadaşlar. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın.